Hocam e, bu sabah sizde e, pozitif bir enerji e, görüyorum. Bunu neye borçlusunuz acaba?
Ekrem ve Hilal'cimin yaratmış olduğu aşk ateşine.
Öyle mi?
Evet. Yaktılar ateşi Kıvılcımı. Biz de uyuyoruz. Isınıyoruz onların sayesinde. Mavi mavi.
E, e, Ekrem Hocam e, siz ne dersiniz bu konuda acaba?
Çok güzel bir gündü. Hem evlilik teklifi yapabildim Hilal'e. Çok iyi geçti. Çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz.
E, bizler de mutluluklar diliyoruz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun inşallah.
Benim için çok güzel bir gündü. Halkbank ailesine ve İzmit Sümerspor ailesine çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun. Mutluluklar dilerim bizler de.
Teşekkür
Afiyet olsun efendim. E, güzel bir birliktelikle e, yine kahvaltıdasınız. E, herkeste pozitif bir enerji var. Bu konuda ne, neler söylemek istersiniz acaba?
Evet. Ya çok güzel bir organizasyon var. Ee, bir de ekipçe, bizim ekip ruhumuz birlikte e, denize indik, kürek çektik, çıktık, acıktık. <laughs> Hep beraber olmanın verdiği bir şey, keyif var. O yüzden de çok mutluyuz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
E, kürek sporuyla tanıştılar, kulübümüzle tanıştılar. E, tabii buna vesile olan kişi Meryem arkadaşımız. E, işte kader mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum ama bir vesileyle tanışmış olduk. E, dolayısıyla sizlerin, bizlerin, hepimizin bu dünyanın en zor üç sporundan birisi olan kürek sporunu ne kadar zor meşakkatlerle ve sevgiyle yaptığımızı direkt yerinde görmek için bizzat kulübe sabahın köründe tabiri caizse gelip sizlerle bu anı yaşamak istediler. Hatta tekneye indirdik. Ee, en azından bir kürek tutmuş oldular. Yani o anları da hissetsinler, yaşasınlar diye. Her yaş grubumuzdan dili, dini, ırkı, cinsiyeti ne olursa olsun bir araya getiren bu spor sayesinde biz e, çok farklı insanlarla tanışıyoruz. Bu tanıştığımız insanlardan birileri de e, misafirlerimiz Sinan Bey ve Altan Bey e, Halkbank'ı temsilen geldiler ve aynı şekilde Halkbank bünyesinde yap, yaptıkları çok başarılı projelerden iki tanesine, değil mi Sinan Bey? İki tanesine e, bizi de dahil ettiler ve o projelerin spor yüzü olduk.
Doğru.
Dolayısıyla bu bizler için de, kulübümüz için, kürek spor için, federasyonda bir üyesi olarak, çünkü kürek sporu olarak da bahsetmem lazım. E, güzel gelişmeler. Sağ olsunlar e, bu zahmete girdiler. Bize destek olmak amacıyla, bu sporu onların vesilesiyle daha geniş kitleye yaymak amacıyla. E, ben onlara çok teşekkür ediyorum. E, hepinizin önünde. E, biz e, size küçük böyle karınca kararınca kürek sporunu hep yaşayın diye küçük hediyeler.
Hocam bugün sabah indiğiniz e, küreklerin bir maketi bunlar.
Teşekkür ederim. Evet, e,
İnşallah masanızda ya da e, böyle sürekli göreceğiniz bir yerde olursa sürekli göz önünde olur en azından. Çok mutlu oluruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. E, çok
e, öncelikle e, bu e, güzide bir grup e, olarak gördüm ben. Çok etkilendim buradaki takım ruhundan. Tabii hocamızın buradaki takım liderliği ve sabah kendisine de söyledim. Çünkü yirmi beş senedir ben bir sivil toplum lideri olarak birçok organizasyona iştirak ediyorum. Hemen hemen her hafta en az bir kere bir organizasyondayım. Ama ben buradaki bu kadar nitelikli insanı bir araya getiren, e, gücün gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onun için hocamızı ve değerli eşlerini tabii ve, e, sizlerin bu istekliliğini gönülden kutluyorum. Bu çok büyük bir örnek. Çünkü bizler, hani ben bir, e, tıp doktoruyum ama, e, iş adamlığı yapıyorum. E, yaklaşık otuz yıla yakındır. Ama yirmi beş yıldır da sivil toplum lideriyim. Amacımız aslında Türkiye'deki sosyal sorumluluk sahibi bireylerin sayısını arttırmak. Çünkü sosyal sorumluluk iyilik demektir. İyilik bugün yapmak ilk önce insanın kendisine iyi gelir. Sonra da o başkasına yayılır gider. Onun için bizlerin bu tür misyonları üstlenmesi lazım. Tabii ki, e, bizim şu anda yürüttüğümüz Hayat Senin adı altında bizim obeziteyle mücadele ve hareketlilik, duysal, mental, e, fiziksel, e, ve sosyal yönden hareketlilik sağlamak üzere aslında, e, yürüttüğümüz bir proje var. Ve bir buçuk yılda, e, kırk milyon kişiyi aştı dokunduğu insan sayısı. Bir de bizim tabii üzerindeki formaların arkasında logomuz olan Gülümseyen Kitap projemiz var. Burada da aslında Türkiye'deki kitap okuma oranının artırılması, kütüphanelerin güçlendirilmesine yönelik olarak herkes evlerine kitapları bağışlıyor. Halkbank şubelerine bırakılıyor. İşte onun web'i üzerinden kayıtlar yapılıyor. Sonra onlar Ankara'da değişik gruplarla tasnif ediliyor. Sonra okul taleplerine açılıyor. Şu anda yüzün üzerinde okul talebimiz var. Yaklaşık yetmiş yedi bin kitap biriktirdik mesela bu projede. A-, amacımız yani ağaçlar kesilmeden evdeki kitaplarımızı ne yapalım? İnsanların okumasına, e, imkan sağlayalım. E, dolayısıyla ve bizler tabii bu iki projede de, e, sizin kulübünüzle tanıştık. Orada tabii Meryem Hanım daha önce, e, bankamızdaki, e, ortak çalışmalarımızda, e, dikkatimi çekmişti. Sonra sosyal medyanın ne kadar önemli olduğunu ben orada gördüm aslında. Sonra tabii aa, neden acaba Hayat Senin de olmasın diye düşündük. Ve bugün de gördüğünüz gibi aranızdayız biz. Gerçekten sizin duygularınızı sabah yaşamak bizim için çok, e, güzel bir şeydi. Ama inanıyorum ki bizler artık buradaki E, sosyal sorumluluk e, yaklaşımımızı sizlere her birinizin bir ailesi var. Çalıştığınız iş yerleri var. Buralara da yayın. E, biz ancak böyle daha iyi bir toplum, daha iyi bireyler olabiliriz diye düşünüyorum. Onun için e, bu değerli hatıra için de çok teşekkür ediyorum. Altan Bey bizim Halkbank Genel Müdür Yardımcımız. Kendisi ödeme sistemleri ve kredi kartları gibi e, ve dijital bankacılık gibi süreçlerin başında mutlaka e, kendisinin de, çünkü Halkbank da aslında bizim hayatımıza böyle girdi. Yani ben birçok böyle e, hem küresel hem de ulusal markayı bir araya getiren adamım. Yani benim de işim orkestra şefliği. Ama bizim artık Halkbank'ın ben bir parçası oldum böylece. Ee, herhalde onun da bugün için söyleyecek şeyleri vardır. Çok teşekkür ediyorum. Sizi aranıza aldığımız için.
Ee, ben de çok mutlu oldum bu sabah aranızda olmaktan. Ee, gerçekten çok e, güzel bir vakit geçirdik. Sinan Bey'e de tekrar teşekkür ederim bize bu fırsatı sağladığı için. Yani hayat böyle, bazen bu fırsatları e, bir şekilde yakalıyorsunuz. Sinan Bey sağ olsun bize e, o finansın sıkıcı e, havasından çıkarıp bazen yapma getiriyor, getiriyor.
Küreğin güzel havasına gitti. Evet.
Bazen e, yani benzer projeleri e, sizlerin de şirketlerinizde hayata geçirmenizi dilerim. Gerçekten bunlar insana e, çok güzel ve gerçekten insan olduğunu hissettiren şeyler. Hem e, diğer sosyal sorumluluk projelerinde hem de sporla e, iç içe olmanızı dilerim. Yani e, benim de e, uzun yıllar spor yapmıştım. Bir süredir yapamıyorum ama yani evet, hatırlattınız doğru.
Bugün hatırlattık ama.
Yani evet, e, çok eski bir yöneticim vardı. Bana bir nasihati vardı. Hayatında spor ve müzik olsun demişti. Ben o zaman anlamamıştım ama şimdi anlıyorum. Evet, spor hep hayatta olması gerekiyor. Bir de bir müzik aleti çalmak gerekiyor galiba öyle. E, ben hani çok çok da iyi bir e, spor yapıyorsunuz. Çünkü bazı bazı sporlar var hani e, hayatınızda her zaman e, bu kadar çok size katkı sağlamıyor. Bir kere hep dışarıdasınız. Doğanın içindesiniz. E, gerçekten e, kondisyonu gerektiren bir spor yapıyorsunuz. E, ve çok da iyi bir arkadaşlığınız var. Onu gördüm sabahleyin. Hepiniz birbirinizle çok samimisiniz. Çok iyi arkadaşlıklar, dostluklar edinmişsiniz. Biz de sabahleyin bir yuva kurulmasına vesile olduk. <laughs> Evet. Ona da şahit olduk diyelim. Ama e, evini de ben veririm. Bu arada bireysel bankacılık da bana bağlı. Konut kredisi var.
Vallahi söz konusu beyaz
Evet, yani bu arada bu fırsatı değerlendirmek isteyenler varsa bakın kredi hazır.
Aynen.
Şimdiden hemen çalışalım.
Aynen öyle. Ev, evlilik kredimiz var, konut kredimiz var. Onları da kullandık.
Ben hemen şubeye bekliyorum.
Aynen. Ama e, gerçekten e, çok güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Bunu sabahleyin hep beraber gördük. E, umarım sürer. Bu ekibin, bu e, güzel ekibin uzun süre biz de yanında destekçi olmak isteriz. Başarılar diliyorum hepinize.
Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum. Tabii bizim e, şu anda hem engelliler hem de e, yaş almış büyüklerle ilgili yaklaşık yirmi yıldır sürdürdüğümüz projeler var Türkiye'de. Biz onlar için aslında e, kültür sanat terapisi diye bir şey üretmiştik ve bizim konserlerimizin sloganı da şu oldu. E, müzik varsa hayat var. Bugün de diyoruz ki spor varsa hayat var. Bunu da dahil edelim.
Meryem Hocam, e, bugün İzmit Sümerspor Kürek Kulübü ile Halk Bankası'nın e, kahvaltıda bir araya geldiğini gözlemledik. E, güzel bir organizasyon oldu. Bu güzel bir organizasyonun mimarlarını e, sizler önderliğinde e, birliktelik sağladık. Bu konuda neler söylemek istersiniz acaba?
Merhaba, Meryem ben. Halk Bankası çalışanıyım. E, Halk Bankası'nın sosyal sorumluluk projeleri kapsamında e, İzmit Sümerspor Kulübü'nü bir araya getirdik. İzmit Sümerspor Kulübü'nde aynı zamanda lisanslı öğrenciyim. E, kulübümle kurumumun bir araya gelmesi beni çok mutlu etti. E, sosyal sorumluluk projelerinde bu tarz oluşumlarda e, yer alıyoruz. Halk Bankası'nda Hayat Senin Obeziteyle Mücadele, İyilik Biriktir e, ve Gülümseyen Kitap projelerimiz yer almakta. E, bu projelerde e, böyle güzel oluşumlara e, vesile olmak bizi çok mutlu ediyor.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Hocam afiyet olsun. Bugün İzmit Sümerspor Kulübü ile Halk Bankası'nın e, kahvaltıda bir araya geldiği bir e, proje gerçekleştirildi. Bu konuda neler söylemek istersiniz acaba hocam?
Ee, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yani e, Halkbank e, üst düzey yönetici ve e, aynı zamanda sosyal sorumluluk e, projeleri gerçekleştirdikleri e, Üst düzey e, kişilerle, e, Doktor Sinan Bey, Sinan İbiş Bey'le e, bir araya geldik. E, biz e, yaptıkları e, Halkbank işbirliğiyle yaptıkları projelerin spor yüzüyüz. E, bizi de aralarına kabul ettiler. E, ben buradan onlara teşekkürlerimi sunuyorum. E, sabah erken yapılan saatler, antrenmanlarda e, bizle birlikte bir arada olmak istediler. E, aynı havayı teneffüs etmek istediler. E, kürekçilerin e, bu e, sporu e, severek yaptıkları bu sporu yakından tanımak istediler ve bir araya geldik. E, yemek sonrası, e, antrenman sonrasında da hep beraber e, tüm sporcu arkadaşlarımızla, e, performans sporcularımız, master sporcularımız, yöneticilerimizle e, bir araya geldik ve e, kahvaltı organizasyonu yaptık. E, bu konuda e, bundan dolayı da çok mutluyuz. Onlarla bir arada olmaktan e, mutluyuz açıkçası.
Ekrem Hocam, bugün sizin için çok anlamlı bir gün. İzmit Sümer Spor Kulübü'nün e, Halk Bankası'yla e, beraber istişare yaptıkları bir organizasyonda çok farklı bir heyecan yaşandı. E, bu konuda neler söylemek istersiniz günün anlam ve önemi hakkında?
Bugün benim için çok önemliydi. Bugün arkadaşım Hilal'e evlenme teklif ettim. Sağ olsun o da kabul etti. Artık yeni bir hayata beraber adım atacağız. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Bizler de mutluluklar dileriz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Esra Hocam, e, bugün İzmit Sümer Spor Kulübü'nün çok anlamlı bir birlikteliğiyle berabersiniz. Bu konuda ne, neler söylemek istersiniz acaba?
Sümerspor ailesinin içinde olmaktan çok mutluyum. Bugün de çok güzel şeyler yaşandı. İki güzel arkadaşımız e, evlilik için adım attılar. E, bizim kulübümüz böyle, hepimiz birbirimize çok bağlıyız ve çok güzel arkadaşlıklarımız var. Aynı zamanda çok güzel bir sporla uğraşıyoruz. E, kendimizi iyi hissediyoruz, e, daha dinç hissediyoruz ve gençleşiyoruz.
Teşekkürler hocam.
Take a deep breath.